Uzman Doktor Mesut Tül, üroloji uzmanıyım. Ben A Life Hastanesi, Etimesgut Hastanesi'nde aktif olarak çalışmaktayım. Bugün size kliniğimizde en sık yaptığımız vakalardan birisi olan mikro TESE işlemini kısaca anlatmak istiyorum. Alınan meni örneğinde sperm hücresinin bulunmaması durumu azospermi olarak tanımlanmaktadır. Azospermi genel olarak tıkanıklığa bağlı olan ve olmayan şeklinde ilk gruba ayırabiliriz. Tıkanıklığa bağlı olmayan azospermik hastaların bir kısmında mikrotese dediğimiz ufak bir operasyonla sperm bulunabilmektedir. Mikro TESE, sedasyon anestezisi altında testise yapılan çok küçük bir kesiyle testis içerisinde spermin bulunabileceği en uygun tübüler yapıların alınması ve mikroskop yardımıyla spermin aranması işlemidir. İşlemin süresi yaklaşık yarım saat ile bir buçuk saat arasında sürmektedir. Bu aynı gün hastalarımız genelde taburcu olmakta, bir gün sonra da normal günlük hayatlarına başlayabilmektedirler. Genel olarak mikro TESE'de sperm bulunma ihtimali yüzde otuz ile altmış arasında değişmektedir. Hastanın genetik yapısı, hormonal düzeyi ve sperm testinde bulunan spermatit dediğimiz sperm öncül hücrelerin TESE başarısını direkt olarak etkilemektedir. Peki hangi merkezde bu işlemin yapılmasını öneriyoruz? Öncelikle çok iyi bir I V F laboratuvarının ve deneyimli embriyoloji uzmanının olması işlem başarısını arttıran faktörlerdendir. Bunun yanı sıra mikro TESE işleminde sperm bulunmasa dahi spermatitler ile Rosie S işleminin yapılabildiği bir merkez olması tercih nedenidir. Tüm bu parametreler dikkate alındığında bizim merkezimizde mikro TESE'de sperm bulma oranlarımız oldukça yüksektir.